Peki sizce devlet aklı diye bir şey yok mu yani?
Ben devletin aklı dediğim şeyin uzunca zamandır hayal kırıklığını yaşayan bir kardeşinizim. Devlet aklı dediğim şey eğer akıl olarak devletin başında olsaydı bugün bizim başımıza bu belalar gelmezdi. Ben böyle rahmetli başbuğun vefatından sonra işte devletin başına devlet gelecek coşkusu Milliyetçi Hareket Partisi'ni enerjisini konsolide etmişti. Devlet Bey'in ismiyle Ülkücü camianın, Milliyetçi camianın devletleşme mesuliyeti birleşti.
Hissiyatı.
O hissiyat devletin başına devlet gelecek, aslında devlet devlet olacak falan dendi. Şimdi bu süreç içerisinde devletin başına devlet gelse, devleti devlet devlet olsa bizim bulmamamız gereken pek çok bela bizim başımızda olmaması gerekiyor oldu. Devletin başında devlet varsa bu ne bu ülkenin hali? Devletin başında devlet varsa bu ülkenin haline, bu enflasyonun haline, bu faizin haline, bu hukukun haline, bu adaletin haline, bu ailenin haline, bu basının haline, bu üniversitelerin haline. Arkadaş bu devletimizin başında bir devlet varsa bizim devletimizin bir aklı varsa, bu akıl sofrayı büyütmüyorsa, aşı büyütmüyorsa, işi büyütmüyorsa, ülkeyi büyütmüyorsa. Ha bu neye yarıyor bu akıl? Yani birisi desin ki bu bana yarıyor. Bu bana yarıyor diyen biri gelsin. Siyasete yarıyor olabilir. Siyasetin kazanmasına yarıyor olabilir Fatih Bey. Siyasetin her seçimi kendi lehine yönetmesine imkan veriyor olabilir. Devlet aklı diye bir şey var diyorlar. Bu akıldan milletin hissesine zenginlik düşmüyor. Çocuklarımıza iş düşmüyor. Çocuklarımıza kariyerlerini planlayacakları imkan düşmüyor. Öngörülebilir bir ülke düşmüyor. Ya üretime fırsat düşmüyor. Faizsiz, enflasyonsuz bir ülke düşmüyor. Bu akıl neye yarıyor tam olarak? Yani dindarlığımızın aklı varsa neye yarıyor? Milliyetçiliğimizin aklı varsa neye yarıyor? Neye yarıyor bu akıl? Birisi lütfen beni aydınlatabilir mi yahu?
Yani bu devlet aklı dedikleri şey neye hizmet ediyor?
Evet. Bu devlet aklı, akıl olunca, başta olunca, yönetince ne bulmamız lazım bizim? Biz ona sevinelim ya. Diyelim ki bizim bir aklımız var evelallah. Aklımız var, bize faydası yok. Ya aklımız var, bizim hayatımıza faydası yok. Yaşam standartlarımıza faydası yok. Ülkenin itibarına faydası yok. Ülkenin ekonomisine faydası yok. Ferden ferda yaşayan herhangi birimiz, emeklimize tek tek sayarsanız faydası yok. Ya kime faydası var bu devlet aklının? Birisi akıl benim desin. Bir de bunu görsek <laughs> devlet aklı denilen şey benim. Benim de tecelli ettiğim yerde şunlar şunlar olur desinler bakalım.